Arkadaşlar bugün Survival oynuyoruz, yani hayatta kalma. Arkadaşlar yeni karakterimi beğendiniz. Bence güzel oldu. Yani bayağıdır o karakteri giyiyordum. Artık sıkıldım yani. Ben de bunu yaptım. Bence güzel oldu ya. Çok kötü değil yani. Yani çok da değildi, az da değildi. Artık bunu şey yapacağım. O videolar çekeceğim. Arkadaşlar hala bana sahte Minecraft falan yazmayın. Çünkü orijinal Minecraft'ta video çekemiyorum. Girebiliyorum ama video çekemiyorum. Arkadaşlar çok uzatmayacağım. Önceki videoda zaten açıklamıştım. Neyse mecburen burada video çekeceğiz. Tavuk. Tavuğa baksana, gözü yok. Tavuk nereye gitti? Uçtu mu? Odunları kıralım. Tavuk buraya nasıl ışınlandı? Arkadaşlar galiba e, bozuk Minecraft diyebiliriz bunu. Eski değil de bozuk Minecraft. Neyse çok uzatmayacağım. Arkadaşlar bunu Play Store'da falan yükleyemez. Sadece Google'da yükleyebilirsin. Eskiden Play Store'da yükleyebiliyordunuz Snow Craft'ı. Artık yükleyemiyorsunuz. Belki eskiyse ama yüklenmiyor bildiğiniz. İşe yaramıyor yani. Google'da oluyor. Nerede o tavuk? Nerede tavuk? Tavuk ışınlandı. Ya bu tavuğu ellemeyeceğim artık. Yeter ya. Adamın asabı. Aha. <laughs> Öyle önüme çıkarsan bu olur. Orayı Herobrine görmeyiz değil mi? Arkadaşlar umarım görmeyiz yani. Umarım. Koyuncuk da. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burada ben sarı yeşil kuşağa geçtim tekvandoda yani. Yorumlarda bir şey diyebilirsiniz. Böyle tebrik edebilirsiniz. Yeni geçtim. Bu karakteri nasıl tasarladım diyorsunuz, skin editor'da bir tane. Bunlar da et çıkmıyordu değil mi eskiye? Neyse ben bunları şey yapayım, yatak falan ya, lazım olur. Ben niye arkadan yaptım? Tamam bir tane daha keseyim, bir şey olmaz. Bana acil et gerekiyor, acil. Ya et çıkmıyorsa koyun çıkıyor, bu ne ya? Heh. Ya şu haram ya, şimdi şey olmasın diyor.
Başka bir şey yok mu? Tavuk falan. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Öleceğim yani. Ormanda öleceksek mecburen. Ya bir tane mi atar insan? Neyse sağlık olsun. Orada bir tane daha var ama neyse gidebilirsek. Madene gitmek pek istemiyorum. Ya ben madenleri sevmiyorum. Neyse yapacağız mecburen. Problem görsek Allah'tan videoda olacağız yani. Videodayız ya. Bir şey olmaz. En fazla yayınlarım yani ortaya çıkar yani. Ay en sevdiğim Billy efsane, efsanesi geldi aklıma. Mineshaft'te o kadar inmeyiz ya zaten. Bu ne, her yer toprak ya. Ne kadar toprak indik. Neyse bir şey demiyorum. Biraz taş kazayım. Abi bu ne, her yerde toprak. Fırın yapabiliyor muyuz? Yok yapamıyoruz. Bir tane yatak da yapalım. Bir tane şey. Yapamayacaksa mecburen çiğ yiyeceğiz. Biraz Tazmanya canavarı gibi yedim ama kusura bakma. Neyse orada bir tane daha tavuk var. Belki bunun ikinci seri bölümü, bir de Bedrock ne alaka bölümü çekmiştim. Ama Minecraft olmadığı zaman. Artık var ama video çekemiyorum dediğim gibi. Bence ev yapmalıyım kendime. Bura güzel aslında ama ben ormanlık alana yapmak istiyorum. Aslında ağaç ev yapalım ya. Evet ağaç ev yapalım. Ben yeni sürümlerde yapıyorum da yani şeylerde, orijinalde. Karakterim. Böyle ten rengi çok koyuydu. <laughs> İkisi de bayağı güzel. Neyse ama iyi bence. Öyle <clears throat> mavi siyah kuşu var ama arkadaşlar artık karışımlı kuşaklar oluyor da kırmızı siyah oluyor. Yani ben kafamdan öyle attım. Keşke sarı yeşil yapsaydım kendi kuşağım ama skinime uymuyor. O yüzden yapmadım öyle. De siyah kuşu <clears throat> biraz çok belli olmuyor yarısı. Çok çok odun gerekiyor.
Tavşan yeniliyor herhalde ama kıyamıyorum, hem de kaçıyor olan. O yüzden bir şey yapmayacağım. Uğraşmayacağım onunla. Hı, ay işte yine acıktım. Neyse mecburen yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Çiğ çiğ. O sırada game mode'dan yemek falan da. Tabii ki de almayacağım bu survival seri. Bir, bir, iki. Ya ben de diyorum ki kafamda ne var? Tam sabahtan beri bu çarptı. Oldu değil mi? Dört. Tamam oldu. Sonra tam şu karşısına. İki. Tamam. İlla ki böyle yapacağım. Diğer tarafa mı yapsam? Aynen evet. Evet, diğer tarafa yapayım. Şu an dokuz dakika sürmüş. Ne ara? Bir dakika bile sürmemesi gerek. Zaten videoyu böyle bölerim büyük ihtimal. Aa, gece oluyor. En sevmediğim. Hızlıca ben bence yapayım. Yani eski Minecraft'larda en sevmediğim şey gece olması. Şöyle hızlıca yapalım. Bir dakika. Hızlıca uyusak olur mu? Ben önden bir uyusam. Bence güzel olabilir. Pek eski Minecraft'larda gece hoşuma gitmez. Ben çıkıyorum.